Selam, ben Riyen. Merhaba, ne diyorsunuz? İyi mi yiyorsunuz? Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum ve videoya geçiş yapalım. Bu yer köylü ne diyor? Abu, burnunu yerim ben senin. Ne bakıyorsun oğlum? Neredir la? Ayıdır. Vuramıyorum. Hebele bum bum. <laughs> Hayır. Hayır. Yapamam. Olamaz. Oğlum hepsini almayalım. Teker teker alalım. Şimdi aşağıya cımbıllop diye bir düşeriz. Görürüz günümüzü. Hepsi birden bir gider. Denize atlamış gibi hayal kırıklığını yaşarız. Kardeşler. Abi şuraya küçük bir iskele yapıyorum. Bu topraklar lazım oluyor bazen. Evet. Şöyle kapatalım. Adayı değiştiğimiz belli olmasın. Abi lazım oluyor topraklar, biliyor musun? I am sorry. Was was hebele bum bum. Arkadaşlar şöyle yapmaya devam edelim. Bu adayı bayağı genişleteceğim. Hop hop hop. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz ama yüzde doksan beşi abone değil. yüzde doksan ikisi ama doksan beş olabilir. Arkadaşlar videoyu izleyenler yüzde doksan ikisi abone değil. Abone olmayı unutmayınız. Ben burada çok uğraşıyorum. Bakın telefonum şarjı yüzde on beşe düştü. Şimdi ayakta oynayacağım Minecraft'ı.
Ah bak şimdi şu anda ayakta Minecraft oynuyorum resmen. Şaka yaptım tabi. Şu anda oynamıyorum da. Tam oynamak için zaman gelecek. Yani insan bir yardımcı olur ya. Arkadaşlar kurnazlık yapmayın. Olmaz. Bir dakika lan. Bir dakika. Bunun bir tanesi böyle gözükmemesi lazım. Bir dakika bir dakika. E bunlar niye öyle gözükmüyor? Birleştirince farklı gözüküyorlar. Ha, ekin hesaptayız diye doğru ya. Aman kafa bir milyon oldu. Şöyle bloklar boşa gitmesin, kıralım hepsini. Abo boşa gitti. Abi benim şansıma tüküreyim derken o da boşa gitti. Abi biz buradan çıkalım, bunlar boşa gidiyor zaten. İyi, beş tane bloğumuz oldu. beş tane toprağımız daha oldu. Benim düşünceye bak. Toprak. Abi ben bu kadar genişletmeyi nasıl yapacağım ya? Nereye koyuyorsun ona bak. E bu orijinal bak, bu orijinal şekilde kaldı. <laughs> Misal. Bir ada açıldı lan. Şöyle. Bir önceki videoda zaten odun kasıyorduk biliyorsunuz. Şu anda odunlar da yapıyorum.
Şarjım yüzde on dört. Şemmame, şemmame. Bayağı bir odunumuz var. Ve bu videoya sığdırabilir miyim bilmiyorum. Şarjım da az. Yani ee, olmayacak gibi geliyor da. Bakarız ya. Gelmişken hazır şu blokları da koyalım. Abi çok büyük oldu lan. Estetik gözüktü estetik bakımdan. Abi iki de bir gelmeyeyim. Bir altmış dört daha aldım. Mesai bitsin. Öyle. Acayip bir oldu ha.
Tamam, biraz da evin arkasını genişletelim. <coughs> De toprakların lazım olacağı yer. on bir tane toprağımız varmış. Arkaya ağaç mağaç ekeriz diye. Yani fidanlaştırırız diye topladım. Ee, burayı görmediniz. Şöyle düzeltelim. Abi niye böyle oluyor? Evin şeklini bozdu ya. Ee, o yapım hatasıdır. Katiyen yanlışlıkla olmuştur. Benden görmediniz, bilmiyorsunuz. Tamam. Şeyine yaradım. <coughs> Şemmemme. Şemme de şemme şemmemme şemme şemme. Oha lan. İlk geldiğimizde adam böyle değildi. Abi öyle hepsini alıyorum ya. Kaybedersek filan bu. Çünkü gidip gelmekten bıktım. Bakalım bir doyurmadı. Hmm, bu taraf, bu taraf, bu taraf boş zaten. Geçiş de. Şemmemme, şemmale şemme. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Allah'ım sen bana sabır ver.
Bir de yan tarafa doğru var ya. Oğlum. Bu kadar oyunu bir videoda bitiremeyiz. Sığmaz yani. Anasını satayım, düşüyorum sandım ya. Oo, çok kötü korktum. Abi sen adanın bir genişliğine baksana. Ananı satayım. Şu adanın genişliğine bir baksana. Müthiş ha. Abi benim sınıftan bir arkadaşım var. İsmi Umut diye. Benim kalbimde kral olarak da <laughs> biraz yalamalık yapalım dedim. İşte o da videolarımı izliyormuş. Fazla küfür, küfürlü içerik yaptığım için yani annesinin yanında seyredemiyormuş rahat rahat. Ben de şöyle bir şeye karar verdim. Artık küfür yok. Zaten YouTube'un bir zorluğu da bu. Disiplin gerektiriyor. Umut'a da buradan selamlar. Eğer bu videoyu izlediysen yarın geliyorsun, izledim diyorsun. Muhsin. Arkadaşlar hala yirmi yedi abonedeyiz ya. Şu aboneleri bir yükseltelim de canlı yayın açmak istiyorum.
Sonunda yirmi üç tane hesap açtıracaksınız bana. Ondan sonra hepsine abone olup canlı yayın açacağım ya. Vallahi billahi bu ne ya. Adaya küçük diyenler gelsin bu arada. Abi Çiki'nin sunucusuna bayağıdır girmiyoruz ha. En son banlanmış mıydım ben burada? En son Çiki'ne bir e, yanlış anlaşılmayla banlanmıştık. Abi adama yanlış anlaşılma diyorum Discord, Discord'dan. Adam bana diyor ki yok oğlum sen bilerek yapmışsındır onu diyor. Sen gör bakayım oyuna bir kapı kapibara modu yüklersem görürsün sen bir gününü diyor. Adam ne sevdi, hangi hayvanı sevdiğimi biliyor. Abi eksi dokuz yüz ee, neydi o? Ben bana artı dokuz yüz lazım yani kanaldan gelen. Kanaldan geldiği an Minecraft sunucusu açacağım zaten biliyorsunuz. Oo güzel oldu ha. Ama daha abo yok ya. Abi gerisiyle de evi genişleteceğim ya. Bu kadar iyi ya.
Şuradaki şuradaki duvarı kıracağım. Abi sence bir tat, ayrı tatlılık da olmadı mı? Evim. Hmm. Misafirimiz. Ananı satayım. Oo. Her an düşebilirdik. Abi şöyle ufacıktan koyalım çünkü her an düşebiliriz. Uy uy. Abi yapıyorum ben de bu işi ya. Abi şuraya kıralım. Bir genişledi lan alan.
Abi gördüğünüz üzere yüzde beş kalmış. Ee, benim amacım zaten evi bitirip videoyu yükleyip koymak. O yüzden hiç şu taş blokları gerek yok. Direkt şöyle kıralım. Şunu kırmamız lazım. Hop. Abi öyle bir şey yoktur herhalde. Ah sağlam. Şimdi bir tane kapı. Şöyle güzel duracak bir kapımız var. Abi tavan da var değil mi ya? Şarjım bitecek. Mimar Kutay. Bu arada arkadaşlar herkesin kandili mübarek olsun. İşten bütün iştekine hayırlı ve uğurlu mübarek olsun. Sizleri çok seviyorum. Sığmayacağı belli zaten.
Çok az bir şeyimiz kaldı onun. Dedi. Tam ortaya da. Hadi ya. Bilmem ne. Şuna tohumlardır. Ee, odur budur koyalım. Kafadır. Kafadır gelsin. Şöyle şuraya da yapı eşyalarımızı ne varsa koyalım. Uuu. Mügzezer bayan harmanev baba nerede çarşafım? Misla. Ay mis gibi oldu ha. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.